Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar tatlı çiftimizin yepyeni muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Tatlı çiftimizin özel ve yeni görüntülerini çok seveceğiniz çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı abone olmayı yorum yazmayı beğen düğmesini basmayı unutmayın. Hoşça kalın mutlu kalın takipte kalın.